Kıymetli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Tekrardan Deniz Ucu TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugünkü ünitemizde ya bu dersimizde mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Mutlak değer konusuyla alakalı önce özelliklerden, denklem tiplerinden bahsedeyim arkadaşlar. Ondan sonra soru çözümlerine geçeriz. Tamam mı? Şimdi öncelikle şöyle sevgili arkadaşlar, bakın mutlak değerin tanımı nedir? Mutlak değer içerisinde bir x sayısı arkadaşlar dışarıya aynen çıkabilir ya da eksiyle çarpılıp çıkabilir. Eğer aynen çıkıyorsa bu sayının sıfırdan büyük ya da eşit olduğunu, negatifle çarpılıyorsa da sıfırdan küçük ya da eşit olabileceği anlamına geliyor. Bakın sıfıra eşitlik her iki durumda da var. Çünkü sıfır işareti yutar arkadaşlar, nötrdür. Dolayısıyla çözüm yaparken bakın burada sadece işte pozitifse aynen çıkar, negatifse eksiyle çarpılır değil, sıfır her iki durumda da yazabilmek mümkündür. Çünkü sıfırın işareti yoktur arkadaşlar, nötrdür. Anlaştık mı? Birincisi bu. İkincisi şu. Mutlak değer nedir? Mutlak değer bir sayının sıfıra olan uzaklığıdır arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim size. Sayı doğrusu üzerinde ortada sıfırımız var. Şurada a var. Burada da eksi a var. Şimdi bu uzunluklar birbirine eşit olduğu için mutlak değer eksi a ile mutlak değer a birbirine ne oldu? Eşit oldu. Bakın çok önemli bir özellik. Demek ki arkadaşlar özellikleri sıralayacak olursak birinci özelliğimize bu ismi verebiliriz. İkincisi arkadaşlar mutlak değer içerisinde a çarpı b mutlak a çarpı mutlak b diye yazılabileceği gibi mutlak değer içerisinde a bölü b'yi de ayrı ayrı yazma şansına sahibiz. Anlaşıldı mı? Üçüncü olarak sevgili arkadaşlar bakın mutlak değer içerisinde k çarpı x gibi bir sabit sayı varsa bu sayıyı da ne yapıyorsunuz? Dışarı çıkarıyorsunuz. Yani bunu bir örnekle açıklayayım. Mesela eksi 2x ise bu 2 mutlak değer x olarak yazılabiliyor. Sayıyı dışarıya pozitif olarak çıkarabiliyorsunuz. Tamam mı? Birincisi bu. Bunlar tanımla alakalı özellikler. İkincisi de denklem türleriyle alakalı eşitlik. Mesela mutlak değer içerisindeki x eşittir a ise x eşittir a ve arkadaşlar x eşittir eksi a'dır. Tabii ki burada a'nın pozitif reel sayı olması gerekiyor. Çünkü mutlak değer bir negatif sayıya eşit olamaz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Mutlak değerli denklemle ilgili de bunu söylüyoruz. Mutlak değerli eşitsizlikle alakalı özelliği vermiyorum. Soruları çözerken anlatacağım. Çok anlatım böyle dallanıp budaklanmasın arkadaşlar. Tamam mı? Yani tanımı verdik ve arkadaşlar tanımı verdik ve denklem çeşidini verdik. Özet olarak, tamam mı? Şimdi sorulara geçelim. Bakın sorularda arkadaşlar şöyle. Şimdi İlk olarak bir tanım sorusu. X eğer eksi 1'den büyükse burası artı, 3'ten küçükse burası ne olur? Eksi olur. 6 yazdığınız işareti içeriye dağıtırsınız. Bu x artı 1 olarak çıktı. Buna da eksi dağıtırsanız arkadaşlar eksi x artı 3 olur. X'ler gider. Cevabınız 4. Bursa seçeneği gelmiş olur. Tamam. Şimdi bu sınavda çıkabilecek bir soru mu? Hayır arkadaşlar. Günümüzde artık biraz kolay oluyor bu sorular. Yani kolay kalıyor, öyle söyleyeyim. Tamam mı? Ama hani tanımı anlatmak için bir örnek olarak yazmışım buraya. İkinci soru. Eşitsizliği anlatırken de söylediğim önemli bir özellik arkadaşlar. Eşitsizliklerde işaretler aynıysa kesiri ters çevirdiğinizde eşitsizlik yön değiştirir. Yani bakın x, y, z pozitif tam sayılar diyor. Şimdi ben burada bunlara takla attırırsam, ters çevirirsem eşitsizlik yön değişecek. Bak x küçük, y küçük, z. Bu neye benzer? Şuna benzer. Bak şimdi 1 bölü 2 büyüktür, 1 bölü 3 büyüktür, 1 bölü 4, doğru mu? Hadi bunlara takla attır. 2, 3, 4. Gördün mü? Bak eşitsizlik ne yaptı? Yön değiştirdi. Anlaşıldı mı arkadaşlar? O zaman bunları seçenekte, yani soruda yerine yazayım. Bakın şimdi bir özellikten daha bahsetmiştim. Yine eşitsizliği anlatırken. Arkadaşlar büyük sayıdan küçük sayı çıkarsak sonuç artı, küçükten büyük çıkarsak sonuç nedir? Eksidir. Şimdi bakıyorum ben burada x'ten y çıkmışım. Arkadaşlar x y'den küçük, doğru mu? Yani küçükten büyük çıkıyorsam o zaman burası eksidir. Buna eksiyi dağıtırım. Burası eksi x artı y olur. Doğru mu? Sonra y eksi z de eksidir. Çünkü y arkadaşlar z'den küçüktür değil mi? Bakın. Yani küçükten büyük çıkıyorsun yine. O zaman buna da eksi dağıtıyorum. Eksi y artı z oldu. Son olarak z eksi x. Bakın z x'ten büyük bir sayı olduğu için burada büyükten küçük çıkarıyorum. Yani burası nedir? Artı. Ama bunda da işlemsel eksi var. Onu dağıtıyorum. Eksi z artı x. Bakın z'ler gitti, x'ler y'ler gitti. Cevabımız 0. Edirne seçeneği gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Gayet açık bakın. Üçüncü soru. Arkadaşlar matematikte iki tane sayının toplamının sıfır olma koşulu şudur. Ya ikisi de sıfırdır ya a artı b eksi ya da yani x gibi bir şey ya da eksi x artı x gibi bir şey. Şimdi a artı b eksi olacak, a eksi b artı olacak ama aynı sayının değeri olacak ya da x de sıfır olacak. Şimdi mutlak değer bu artı eksileri kabul etmiyor arkadaşlar. Niçin? Çünkü Mutlak değerlerden herhangi birinin dışarıya negatif çıkma şansı olmadığı için, çünkü mutlak değer uzaklık kavramıdır. Uzaklık da negatif olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu her ikisinin de ne olması gerekiyor? 0. Bu anlamda x eksi 3 nedir? 0'dır. Yani x kaçtır? 3'tür. Diğer yandan x eksi y eksi 6 sıfırdır. X'i 3 olarak burada yerine yazayım. 3 eksi y eksi 6 eşittir 0. Y'yi sağ tarafa alırsam 6 olarak geçer. Buradan da eksi 3 kalır. X çarpı y isteniyor arkadaşlar. Nedir? Çarpımları eksi 9'dur. 3 ile eksi 3'ün çarpımı. Soru 4. Az önce tanımı anlatırken söylemiştim. Arkadaşlar eğer mutlak A A'ya eşitse bu dışarıya aynen çıkmış demektir. İşte bu A'nın sıfırdan büyüklüğü değil sadece eşitliğini de tanımlar. Diğer yandan B küçük eşittir mutlak değer B ise. Bakın eşitlik de var, dikkat edin. Demek ki bir sayı mutlağından küçükse o sayı zaten negatiftir. Ama eşit de olabiliyormuş. Şimdi A büyük eşit 0, B büyük eşit 0'ı küçük eşittir 0'ı alırsanız arkadaşlar A çarpı B küçük eşittir 0 sizin için doğru cevap olur her zaman. Anlaştık mı? Bakın çok güzel bir soru. Basit ama etkili bir soru arkadaşlar. Gördünüz mü? Geçelim 5. soruya. İşte mutlak değer. Mutlak değer dışarıya bir artı bir de eksi olarak çıkıyor. Doğru mu? Yani burada x eksi 4 dediğim sayı 2 olabilir. X eksi 4 dediğim sayı eksi 2 olabilir. Yani x 4'ü karşıya attım 6 olabilir. 4'ü karşıya attım 2 olabilir. Sağlayan değerlerin toplamı arkadaşlar 8 gelmiş olur. Bu kadar. En temel düzey soruyu gördünüz. Şimdi denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı. Arkadaşlar sağ taraftaki sayının çok absolut bir sayı olması bizi ilgilendirmiyor. Biz buna A gözüyle bakıyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi bu anlamda x eksi 3 eşittir A'dır ve x eksi 3 eşittir eksi A'dır. Buradan x eşittir 3 artı A. Buradan da x eşittir 3 eksi A'dır. Şimdi bana x değerlerinin toplamı diyorsa arkadaşlar bakın 3 artı A, 3 eksi A'yı ben topladığımda sağ taraftaki sayının bir önemi olmadığını görüyoruz. Anlaşıldı mı? Peki bunu şimdi size şöyle daha pratik izah edeyim.
Madem ki sağ taraftaki sayının bir kıymeti yoksa hangi soruda? Değerler toplamı. Bak değerler çarpımında falan önemli. Ama zaten soruyu öyle sormaz. Şimdi mutlak değerin kökü ne arkadaşlar? X eksi 4 sıfırsa x kaçtır? 4 müdür? Her zaman toplamda bunun iki katı cevaptır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu da size pratik yol olsun. Geldim aşağıya. Bak bu mutlak değerin kökü kaç? 3. Öyle değil mi? O zaman değerler toplamı arkadaşlar 6'dır. Yani sağ taraftaki sayıyı nasıl etkisiz hale getirdiğimizi görün. Şurada 3 ile 3'ün toplamı 6. A'lar zaten gidiyor sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Olay bu. Evet, 7'ye bakalım. Şimdi o zaman arkadaşlar şunun değerleri toplamı diyor ya. Şunun kökü 4, 2 katı 8 cevap demeyin sakın. O nerede? Tek mutlak değer varsa. Evet, şimdi denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar şuranın totali mutlak değer x eksi 4 eksi 6 eşittir 5 ve mutlak değer x eksi 4 eksi 6 eşittir eksi 5. Burada mutlak değer x eksi 4 11 olur. Buradan da mutlak değer x eksi 4 1 olur. Şimdi bu sorular çeşit çeşit. Mesela burada iki ayrı durum geldi. İkisinde de ikişer tane kök gelecek değil mi? Bu şu demektir. X eksi 4 11, x eksi 4 eksi 11, x eksi 4 1, x eksi 4 eksi 1. Bakın buradan x değeri 15, buradan eksi 7, buradan 5, buradan da kaç gelir? 3. Kökleri toplayın. 15'ten 7 çıktı 8. 8 de şöyle kaç geldi? 16 cevap oldu değil mi? Kökler toplamı. Tamam mı? Geçtim aşağıya. Bakın 4 tane kök geldiği için şurada hani kökümüz 4'tü ya. 4 katı 16 pratik yol olarak verilebilir ama burada tehlikeli arkadaşlar, çünkü iç içe 2 tane mutlak değer olunca her zaman 4 tane kök gelmeyebilir. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir alttaki soruyu incelemenizi tavsiye ederim. Bakın şimdi 7 eksi mutlak değer x artı 3 eşittir 8 olur ve 7 eksi mutlak değer x artı 3 eşittir eksi 8 olur. Şimdi 8'i bu tarafa attım. Eksi 1 eşittir mutlak değer x artı 3. İşte buradan arkadaşlar çözüm gelmez. Çünkü mutlak değer negatif olmaz. Tamam mı? Ve bu bilgiyle de üstte anlattığım hani kökün 4 katı, madem 4 kök geliyorsa 4 katı cevaptır olayı da lav olmuş oldu. Anlaşıldı mı? Buraya geldim.
Eksi 8'i sol tarafa attım. 15 eşittir mutlak değer x artı 3. O zaman x artı 3 eşittir 15 ve x artı 3 eşittir eksi 15 arkadaşlar. Yani x 12 gelebilir, x eksi 18 gelebilir. Bakın değerlerin toplamı da eksi 6. Adana seçeneği sorunuzun cevabıdır. Anlaştık mı? Yani soruların tarzlarına dikkat edeceğiz. Sorularda eğer bir mutlak değer negatif geliyorsa arkadaşlar bizi sıkıntıya sokar, bilginiz olsun. Tamam mı? Evet, şimdi aşağıya geldim sevgili arkadaşlar, aşağıya geldim. Bakın x 2 artı y eksi 3 diyor. Doğru mu? 2 artı y eksi 3. O zaman şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi x 2 artı bir şeyse 2'den büyük bir şey demektir. Doğru mu? Madem x 2'den büyük bir şeyse o zaman şu mutlağın içi ne oldu? Negatif oldu. İşte bu bize şunu söyler. Yani y eşittir 5. Bak buna bir eksi de atacağım. Bir eksi de işlemli var. Eksi eksinin çarpımı artı 2 eksi x oldu. X'i sol tarafa attım. X artı y kaç gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. Doğru mu? Şimdi ilk denklemi bir artı bir eksi açacağım. Yani x eşittir 2 artı y eksi 3 ve x eşittir 2 eksi y artı 3. Buradan arkadaşlar bak ikinci denklemde y'yi sol tarafa atarsam x artı y kaç geliyor? 5. İşte bu boş kümedir. Çünkü yukarıda ben x artı y'yi kaç bulmuştum? 7. O zaman bu denklemimde bak x eksi y eşittir eksi 1'dir. Yukarıdaki x artı y'yi de buraya alırsam bakın x artı y kaç oluyor? 7. İşte bu denklemi çözüyorum. Taraf tarafa toplarsam arkadaşlar y'ler gidiyor. 2x 6'dan x kaç gelmiş oluyor? 3. Şurada yerine yazın. Y de kaç gelir? 4. X ile y çarpımı da 12 gelmiş olur. Muazzam güzel bir soru arkadaşlar. Bu soru tipini aklımıza yerleştirelim. Tamam mıyız? Soru 10. Yine mutlak değeri 1 artı 1 eksi açtığımız bir soru. Ama arkadaşlar burada bir notumuz var. Unutmayın. Tamam mı? Bak şimdi mutlak değerin dışında x'e bağlı ifadeler varsa köklerin sağlayıp sağlamadığı, köklerin sağlayıp sağlamadığı kontrol edilmeli. Anlaştık mı? Köklerin sağlayıp sağlamadığını kontrol et. Hocam yukarıda da vardı. Hani x'e y'ye bağlı ifadeler. Ama burada zaten biz o görevi şurada yerine getirdik. Doğru mu? Yani bir parçanın sağlamayacağını gördük. Direkt x, y değerlerini bulduk. Şimdi bu öyle değil ki. Bak bu şöyle. Şimdi artı açarsam bak bunu dağıtıyorum.
X kare eksi 5x eşittir 6 diyebilirim. Ya da x kare eksi 5x eşittir eksi 6 diyebilirim. Bak bir artı açtım, bir eksi açtım. Şimdi 6'yı bu tarafa atıyorum. X kare eksi 5x eksi 6 sıfırdır. Burada da x kare eksi 5x artı 6 sıfırdır. Şimdi bunu çarpanlara ayırırsanız arkadaşlar eksi 6'ya artı 1 dersiniz. Yani bu x eksi 6 çarpı x artı 1'dir. Eşit 0. Burada da eksi 2'ye eksi 3 diye ayırırız. X eksi 2 çarpı x eksi 3 eşit 0'dır. Şimdi burada x 6, x eksi 1, x 2, x 3. Arkadaşlar 6 sağlar, 2 sağlar, 3 sağlar ama eksi 1 sağlamaz. Çünkü yukarıya yazdığınız zaman eksi 6 eşittir 6 verir size. İşte söylediğim şey buydu. Kaç farklı? 3 farklı x değeri sağlatmış oldu. Tamam mı? Dikkat edelim. Ayağımızı denk alalım. Hadi bakalım. Soru 11. Yine bir artı bir eksi açacağım. Bakın x kare eksi 9 eşittir x eksi 3 ve x kare eksi 9 eşittir eksi x artı 3. Bu tarafa atıyorum. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Bu da arkadaşlar x kare eksi artı x eksi 12 eşit 0. Şimdi tabi burada da 4 değer geliyor ama bunların hepsi sağlıyor. Çünkü burada mutlak değerin dışında ifade yok arkadaşlar. Bak bunu eksi 3'e artı 2 diye ayıralım. O zaman burası x eksi 3 çarpı x artı 2 olur. Eşit 0. Yani x değeri 3, x değeri eksi 2'dir. Bu tarafta da arkadaşlar artı 4'e eksi 3 diye ayıralım. Yani x artı 4, x eksi 3 eşit 0. O zaman x eksi 4 ve x kaçtır? 3'tür. Şimdi kökler toplamı diyor arkadaşlar. Bak 3 burada çift katlı köktür ama bir tane alacaksınız. Tamam mı? Eksi 2, eksi 4 cevabımız da eksi 3 C seçeneği gelmiş olur. Yani burada yanlışlıkla 3'ü 2 kez toplamayın arkadaşlar. Tamam mı? Geçtim. Evet, soru 12. Şimdi sıfırdan farklı ABC gerçel sayıları. Arkadaşlar bu sorunun benzeri ÖSYM sordu. Tamam mı? Şimdi burada çok uzun uzadıya belki de siz de bunu daha önceden dinlediniz, çözdünüz ve yarım sayfa falan sürdü. Ama bunun çok çok pratik bir yöntemi var arkadaşlar. Denklemlerde öğrenmiştik. Eğer soru bize çarpım soruyorsa biz bunları taraf tarafa çarpabiliriz. Tamam mı? Direkt pratik yoldan. Bak mutlak değer içerisinde A bölü B çarpı B bölü C çarpı C bölü A eşittir. Sağ tarafı da çarparsanız arkadaşlar bak 2'yi eksi 3'ü çarptım. Eksi 6 ABC oldu. Bölü ne oldu? Bu arada şu eksiden dolayı zaten artıya dönüşüyormuş arkadaşlar. Direkt artı yazayım. Buraya da 12 yazdım. Tamam mı? Bak burada B'ler, C'ler, A'lar gidiyor. Ne kalıyor sadece? 1 eşittir. Şuradan da 6 ile 12 gider, 2 kalır. Yani ABC bölü 2 oldu. İçler dışlar ABC çarpımı arkadaşlar 2 gelmiş oldu. Bu kadar basit. Yani şu dışarı artı çıkmış efendim, bu dışarı eksi çıkmış. Bu artıdır, bu eksidir, bu şöyle çıkar, bu böyle çıkar. Tabii ki doğru ama gereksiz. Anlaştınız? Zaten nasıl kolay çıktığını görmüş oldunuz arkadaşlar. Evet, soru 13. Prestijli bir soru. Neden? Çünkü arkadaşlar x hangisi olamaz? Şimdi x'in 4 tane değerine ulaşacağım sevgili arkadaşlar. X'in 4 tane değerine ulaşacağım. Tamam mı? Bu 4 değerden hani şıklara bakacağım. Bunların dışında ne var? O benim cevabım olacak. Şöyle başlıyorum. Bak şurada eğer mutlak değer z eksi 4 sıfırsa arkadaşlar bu şey z artı 4, bu z artı 4'ün 0, yani z'nin kaç olduğunu söyler bize? Eksi 4. Doğru mu? Bunu getirip şurada yerine yazarım. Bak burada yerine yazdığınız zaman şöyle biraz yukarıya alayım. Mutlak değer içerisinde y eksi 4 eşittir 2 sonucuna ulaşıyorsunuz. Buradan y için arkadaşlar 2 değer gelecek. Y eksi 4 2 olabilir. Y eksi 4 eksi 2 olabilir. Yani y 6 olabilir. Y kaç olabilir? 2. İşte ben bu değerleri alıp şurada yerine yazacağım. Ve diyeceğim ki arkadaşlar bak x artı 6 3 olabilir veya bak veya çünkü y 6 y 2 olabiliyordu. Doğru mu? Veya arkadaşlarım x artı 2 3 olabilir. İşte buradan 4 tane değer gelecek sevgili arkadaşlar. Bakın x artı 6 3 olabilirse x eksi 3 olabilirmiş bak. X artı 6 eksi 3 ise x eksi 9 olabilirmiş bak. X artı 2 3 ise x 1 olabilirmiş. Gördünüz mü? X artı 2 eksi 3 ise x eksi 5 olabilirmiş. Ne olamaz? Eksi 1 Bursa seçeneği arkadaşlar sorunuzun cevabıdır. Anlaşıldı mı? Güzel bir soru çeşidi bakın. Evet, geçtik 14. Arkadaşlar Mutlak değer x küçüktür a ise, bakın ise x küçüktür a büyüktür eksi a'dır. Bu mutlak değerli eşitsizliklerden birincisinin çözüm yöntemidir. Tamam mı? Yine soru içerisinde eğer eşitlik varsa çözüme de eşitlik katıyorsun. Şimdi buradan içler dışlar yaparsam bakın 5 mutlak değer x küçüktür 4 artı 4 mutlak x. Bu tarafa attım. Mutlak x küçüktür 4 geldi. İşte bu arkadaşlar x sayısının eksi 4'ten büyük 4'ten küçük olduğu anlamına gelir. Ve bunu sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Bakın eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 olmak üzere 7 tane arkadaşlar sağlayan değerimiz oldu. Anlaşıldı mı? Güzel bir soru. Yani güzel bir özellik. Daha güzel sorusu var. Şimdi göreceğiz. İşte burada. Bakın. Mutlak değer x küçük eşit 3 diyor değil mi? Bu şunu söyler bize. X sayısı eksi 3 ile 3 aralığındadır. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar x sonuçta bir gerçel sayı, değer veremiyoruz. Şuradan y'yi çekeceğiz. Bakın. Şimdi 2x eşittir eksi 3y artı 5 oldu. Her iki tarafı yani 3y'yi karşıya attım. Bir de her iki tarafı 2'ye bölersem arkadaşlar x yerine ben ne yazabiliyormuşum? Eksi 3y artı 5 bölü 2. İşte bu değeri getirip burada yerine yazarsam y'nin hangi tam sayı değerlerini alabileceğini bulur. Tamam mı? O zaman eksi 3 küçük eşittir. Bakın x yerine eksi 3y artı 5 bölü 2 yazarım. Küçük eşittir 3. Şimdi bu eşitsizliği topyekün 2 ile genişletelim. Eksi 6 küçük eşittir. Eksi 3y artı 5 küçük eşittir 6. Şimdi her taraftan arkadaşlar 5 çıkaralım. Tamam mı? 5 çıkarırsak eksi 11 küçük eşittir. Eksi 3y küçük eşittir 1 oldu. Doğru mu? 5'ler yok oldu. Şimdi her tarafı sevgili arkadaşlar neye bölelim? Eksi 3'e bölelim. Her tarafı eksi 3'e böldüğünüz zaman eşitsizlik yön değiştirecek arkadaşlar. Tamam mı? Bak burası 11 bölü 3. Öyle değil mi? 11 bölü 3 yaklaşık nedir arkadaşlar? 11'i 3'e bölersem 3 kere 3 9, 3.6 küsurat. Bu tarafta eksi 0.3 küsurat. Tamam mı? Peki.
Y tam sayılarının toplamı diyor. Arkadaşlar 3.6'dan küçükse bu 3 olur, 2 olur, 1 olur. Değil mi? Bak eksi 0.3'ten büyüklük şu demektir. Şimdi burada 1, 2, 3 var. Şurada 3.6 var. Doğru mu? Şurada eksi 1 var. Şurada da arkadaşlar eksi 0.9 var. Yani bu taraf ve bu taraf diyor. O zaman eksi 1'i alamazsınız. 0 alırsınız. Bunların toplamında ne gelir? 6 C seçeneği cevabınızdır arkadaşlar. Tamam mı? Yani nokta atışı sınav soru tipi diyebilirsiniz. Evet, 16 yeni tür. Arkadaşlar mutlak değer x eğer büyük A formatında bir eşitsizliğiniz varsa x büyük A ve x küçük eksi A'dır. Tamam mı? Bu ikinci soru tipimizdir. Eşitlik varsa sen de eşitlik koyuyorsun. Şimdi buna göre x eksi 2 büyüktür 4 ve x eksi 2 küçüktür eksi 4. Doğru mu? Yani x büyüktür 6, x küçüktür eksi 2. Arkadaşlar buna cevap vermenin en güzel yolu sayı doğrusudur. Bakın. Şimdi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gidiyor değil mi? Bu tarafa eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gidiyor. Şimdi çözüm kümem eğer eşitlik yoksa 6'nın içi boş, eksi 2'nin içi boştur. Doğru mu? Bana 6'dan büyük eşit sayılar şu tarafa, eksi 2'den küçük eşit sayılar da bu tarafa gidiyor gibi geliyor değil mi? Eğer bunun çözüm kümesini sorsaydı, bakın bu taraf eksi sonsuza, bu taraf artı sonsuza gider. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar açık aralık birleşim 6'dan artı sonsuza kadar. Veya arkadaşlar çözüm kümesini şöyle de yazabilirdim. Reel sayılar fark 0, 6 kapalı aralığı. Bakın işte arkadaşlar şu kısım bunu sağlamayanlardır. Sağlamayan. Zaten sana sağlamayan kaç farklı x değeri vardır? Bak arkadaşlar sağlamayanlar işte nedir? Eksi 2 değil mi? Şu eksi 2'den başladım 6'ya kadar. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada dikkat edin. Eksi 2 ve 6 değerleri çözüme dahil olmadıkları için sağlamayan sayılarda yer alır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? O zaman 6 tane pozitif, 2 negatif 8, bir de 0 ne yaptı? 9 tane sağlamayan sayı vardır. Kıymetli arkadaşlarım, cevabımız da Edirne seçeneğidir.
Evet, son soru. Arkadaşlar, reel sayı ekseninde 3 noktasına olan uzaklığı ne demiştik? Mutlak değer uzaklık demektir. 3 noktasına olan uzaklık mutlak değer içerisinde x eksi 3 olarak gösterilir. Eksi 2 noktasına olan uzaklığının, bu da şöyle yazılır, yarısından küçük olan sayılar diyor. Şimdi içler dışlar yap. Burası 2x eksi 6 küçüktür. Burası da ne gelir? X artı 2 arkadaşlar. Denizli seçeneği de cevabınız olur. Tamam mı? Yani bunu da nasıl yazabileceğimizi öğrenelim diye bu soruyu da ekledim kıymetli arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, videolara abone olup izlemenizi rica ediyorum. İyi çalışmalar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.